Merhaba arkadaşlar. Amasya Milli Eğitim'in hazırladığı matematik e, örnek sorularını çözeceğiz. on dört adet sorumuz mevcuttur. Birinci soruyla başlayalım. Elif şekil birde verilen matematik programı bilgisayarına yüklemiştir. bir on sekiz sayısını yükleyince pozitif bölenlerini bir, iki, üç, altı, dokuz ve on iki diye bulmuştur. Tabi burada kendisini dahil etmemiş. Cevabımıza bir zararı yok, onu unutmayın. Ama pozitif bölenlerinde kendisi vardır, onu unutmayın. Pozitif bölenlerin arasından toplamları en büyük, aralarında asal iki sayıyı buluyorsunuz. iki ve dokuz. Tabi burada en önemli cümle nedir? sıfır. Şey pardon bir. bir kullanılmayacağı için, yoksa bir ve kendisi olur. Sonuç on bir olmuştur. Şimdi biz bu kurallara uyarak üç yüz altmış sekizde bunu uyguluyoruz. O zaman ekranda toplam olarak yani hangi sayıyı buluruz? üç yüz altmış sekizi biraz bilindik bir sayı olmadığı için bir şöyle bir bölen çizgisi yapalım. ikiye böldüğüm zaman üç yüz altmış olsaydım yüz seksen olurdum. Yarısı yüz seksen, sekizin de yarısı dört. Bir daha ikiye bölürsek yüz seksenin yarısı doksan, dördün yarısı iki. doksanın yarısı kırk beş, ikiyi de böldük kırk altı, bir daha ikiye böldük yirmi üç. Şimdi kırk üç çarpı şurada kaç tane iki var? dört tane. Yani on altı. Şimdi elimizde şöyle bir ifade var. Ee, yirmi üç, özür dileriz. Şunu yanlış yazdım. Düzelteyim. yirmi üç çarpı on altı diye bir ifademiz var. Biz şunu yapmamız gerekiyor. Şimdi elimizden geldiğince büyük pozitif bölen oluşturmaya çalışıyoruz. Şimdi ama burada on altının parçalanmadığını bilmeniz gerekiyor. on altı parçalanmadığı ne demek? Yani burayı sekiz çarpı iki yazsak, ikiyi buraya yolladığımız zaman ikisi de aralarında asallığı bozulmuş oluyor. on altı sadece aynı çarpanlardan oluştuğu için böyle bırakabiliyoruz. Bir tanesini yolladığımız zaman aralarında asal oluyor. Zaten yirmi üçte bir e, asal sayı olduğu için bir parçalanmaya girmiyor. O zaman iki sayınız var. Biri yirmi üç, biri on altı. Topladığınız zaman otuz dokuz eder. İkinci soruya geçtiğimiz zaman e, bir tane bilimsel gösterim sorusu. Bir nano, nanometre, yüz yirmi beş nanometre olan bir virüsümüz var. Bu virüs şöyle yapalım arkadaşlar. Ee, önce şurasını e, bir on üzeri diye gösterelim. Şuradan virgülü kaydırdığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz adım kaymış oluyoruz. dokuz adım ne tarafa doğru kayıyoruz? Sağa doğru kaydığı için azalacak. Sağa doğru kayıyorsa azalıyor. Sola doğru kayıyorsa artıyor arkadaşlar. Şimdi yüz yirmi beşi bu bir nano, nano, nanometre ama virüsün boyu ise yüz yirmi beş. O zaman başına bir yüz yirmi beş yazalım. Şimdi metreye döndük.
Diyor ki şu an metresin ama bilimsel yapman için sayının e, solunda bir basamaklı sayı olacak. Sıfır hariç. O zaman şu araya gelmesi lazım. Demek ki kaç basamak kayıyoruz? İki basamak. İki basamak sola doğru kaydığımız için aslında şu artacak. Eksili de artma demek sayısal olarak küçülme demektir. iki artıyor. on üzeri eksi yedi olur. Üçüncü soruya geçtiğimiz zaman Elif bir manava gitmiş. Manavdan e, elinde önce muz, ayva, armut ve elma almıştır. Ondalık gösterimin çok kısa bir yolu vardır. Biz onu kendimize şöyle ufacık size tekrar etmiş olalım. Şöyle bir tablo çizersiniz. Şöyle altı tanesi şu anlık yeterlidir. Şuradan itibaren şurası kritik noktanızdır. Onu on üzeri sıfırı yazarsınız. Şurası on üzeri bir, şurası on üzeri iki. Dikkat ederseniz şu tarafa doğru gittikçe azaldığını göreceksiniz. O zaman şurası on üzeri eksi bir, şurası on üzeri eksi iki, şurası da on üzeri eksi üç olur. Sadece burada yazan katsayıları şuraya yerleştirmeniz yeterlidir. Yerleşmeyen ifadeler için sıfır kullanıyorsunuz. Yani olmayan ifadeler için. Bu istediğin kadar sonsuza kadar uzar. Ama on üzeri eksi dört, on üzeri eksi beşe bizim için yeterlidir. Şimdi on üzeri biri gelip şurada kaç yazıyor önünde biri yazarsınız. on üzeri sıfır, üçü yazarsınız. Virgül atarsınız. iki. Biz hızlıca yapacağız. üçü gelip şuraya yazıyorsunuz. Şöyle yanlışlıkla bir virgül attık. on üzeri sıfır, on üzeri birin yerine yani üstüne bir yazacaksınız. on üzeri sıfır var mı ifadede? Ayvada yok. Onun için sıfır attık. on üzeri eksi bir var mı? Yok. Onun için de bir sıfır attık. on üzeri eksi iki için de beş yaptık. Şimdi armuta geçtiğimiz zaman on üzeri buradan başlıyor. on üzeri sıfır dokuz. on üzeri eksi bir var mı? Yok. Onun için sıfır attık. on üzeri eksi iki altı. on üzeri eksi üç beş yazdık. Şimdi elmaya geçtiğimiz zaman on üzeri sıfır yani şuraya yedi yazdık. Virgül on üzeri eksi bir dört yazdık. on üzeri eksi iki için sıfır. on üzeri eksi üç için beş. Bu dört malzemeyi toplayıp e, hesap gelecek. yüz lira vereceğiz. Para üstü ne kadar almış olacağız? sıfır, beş, beş daha on, altı, beş daha. Şu boşlukları sıfırlarla doldurun arkadaşlar. Çıkartmada, e, toplamada sorun yok. Sıfır atmayabilirsiniz ama çıkartmada lütfen sıfır atın. İşlemler çok karışıyor yoksa. beş, üç, beş daha sekiz, altı daha on dört, bir de elde on beş. Yine elde bir var. iki, dört daha altı, bir de elde vardı yedi. dokuz, yedi daha on altı, üç daha on dokuz, bir, bir daha iki, bir de elde vardı üç. otuz dokuz nokta yetmiş beş oluyor. Bunu yüzden çıkaracağız. yüzü şöyle yaptığımız zaman hemen iki sıfır atıyoruz. Bir sistemde sayıda virgül yoksa en sağına atılır arkadaşlar. Hemen bunu yüz gibi düşünelim. yirmi beş. Bunun birini verdik. doksan dokuz. doksan dokuzdan otuz altıyı otuz dokuz çıkarttık. altmış. Şimdi bunu nasıl çözümlüyoruz? altmış kaçıncı basamakta? Şurada. Bak yazalım isterseniz. altmış, yirmi beş. Yani altı çarpı on üzeri bir artı on üzeri sıfır yok. iki çarpı on üzeri eksi bir artı beş çarpı on üzeri eksi iki. Bunu da nerede görüyoruz? Denizli'de görüyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruya geçtiğimizde bina yapılacak arsanın yüzde yirmi beşi çevreye bırakılacak. Demek ki ne kadarını kullanabiliyoruz? yüzde yetmiş beşini kullanabiliyoruz. O zaman bir binanın bina alanları iki üzeri on bir metrekare olacaktır. Demek ki birden fazla bina dikeceğiz. Yani bir site olacak. Her bina yirmi beş katlı olacak. Her katta altı daire olacaktır. Yani yüz elli kat, yüz elli daire olacak her bina. Şimdi önce kaç bina yapabiliyoruz? Önce onu bulalım. Yani önce arsanın ne kadarı kullanılıyor? Hemen arsayı bir kullanalım. dört üzeri on iki çarpı üç üzeri on. Bu bütün arsanın alanı. Biz yüzde yetmiş beşini kullanıyoruz. yüzde yirmi beşini kullanamadığımıza göre yüzde yetmiş beş. yüzde yetmiş beş bizim için neydi? üç bölü dört. üç bölü dördü yazdık. Tabanlar eşit. Arkadaşlar yukarıda anlatılan şöyle bir özellik varsa bu özelliği sorunun içinde kullanmanız gerekiyor. Sonuna kadar kullanmanız gerekiyor. Aslında bunu verdiği zaman ipucunun yanında sizi yönlendirme de yapıyor. Tabanlar eşit olduğu için üstler çıkarılır bölmede. Burası dört üzeri on bir olur. Şunları çarpma durumunda o zaman bunları da topluyoruz. üç üzeri on bir oldu. Üstler eşit, tabanları çarpıyoruz. on iki üzeri on bir bütün alanınız. Bunu unutmayın. Bütün alanınız on iki üzeri on bir. Şimdi buraya iki üzeri on bir tane, yani her alan, şimdi alanı her iki üzeri on bir tane, her bina iki üzeri on biri kullanacak. E, üstler eşit, tabanları böldük. altı üzeri on bir tane şu an bina yaptınız. Her bina yirmi beş katlı, her kat altı daireden oluşuyor. Bunu da yazdınız. Şimdi bu bütün elinizdeki daire adedi. Şimdi diyor ki bunlardan siz ne kadar geldi geri elde etmişsiniz? yüz yirmi beş üzeri iki, otuz altı üzeri sekiz. Hemen yüz yirmi beş şöyle yazalım. beşin küpü iki ile çarpı beş üzeri altı. altının karesi altı üzeri on altı yazdık. Bölü. Şimdi bu gelir daireye bölüp her daire ne kadara satılmış onu bulmamız lazım. altı üzeri on bir. Şu tabanlar eşit, onları da toplayalım altı üzeri on iki diye. Şöyle yapalım. Şunları topladık, onu unutmayın. yirmide beş üzeri iki yaptık. E, tabanlar eşit olanlara baktık. Üstleri çıkaracağız. altı, on altıdan on iki çıkarttık dört. beş üzeri altıdan beş üzeri iki, beş üzeri dört. E şu an tabanları aynı değil. E pardon, üstleri aynı. O zaman tabanları çarptık otuz üzeri dört. Yani Ceyhan yapıp geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar beşinci soruda elimizde bir olasılık sorusu. Şimdi birinci bölümden bir kareköklü sayı, ikinci bölümden bir kareköklü sayı çarpacağız. Bulduğumuz sonucu tam kare olması gerekiyor. Ya da daha güzel ifadeyle sayı çıkacak ama çıkan sayı bir daha kök dışına çıkacak. Ne demek istiyoruz? Yani daha kısa mantıkla kök dışına çıkan sayı dört, dokuz, on altı, yirmi beş gibi bir sayı olması gerekiyor. Şimdi kök iki bir kere dışarı çıkması gerekiyor. Onu da unutmayın. Kök beş olmaz. Bir sayı burada, şimdi önce şöyle yapalım. Kaç adet sayımız olacak? Yani istenileni bulacağız ama önce bütün durum. Bütün durumu şöyle buluyoruz. Kök iki kaç sayıyla çarpılıyor? dört. Kök üç dört sayı. Kök on sekiz dört. Yani her biri dört tane ile çarpıldığı için dört kere dörtten on altıyı aşağı yazdık. İstenileni yukarı yazacağız arkadaşlar. Hızlıca başlayalım. Kök iki ile kök beş olmuyor. Önce en uyumluları bulalım arkadaşlar. Kök iki ile kök sekiz çarptık. Kök on altı. Bu dışarı kaç çıkar? dört. Bu bulduğunuz dört kareli bir sayı olacak. Bu en önemli cümlemiz arkadaşlar. Onu unutmayın. Başka da olmuyor. Kök üçü çarparsanız olmuyor. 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 Sırayla çarptığınız zaman gör. Bir kere kök üç barındırması gerekiyor. Kök on sekiz olmaz. Kök doksan olmaz. Şununla şunu çarparsak kök yüz kırk dört oluyor. Yani şu ikisini çarptığımız zaman, şu ikisini pardon şöyle. E, kök yüz kırk dört. Bu on iki çıktı tamam. Ama on iki bir karesel sayı mıdır? Hayır. Kök otuz iki. Kök beş ile çarparsak olmuyor. Kök bak kök otuz iki ile kök sekiz çarparsak kök iki yüz elli altı yapar arkadaşlar. Bir kere iki kökü çarpıp kurtulması için aynı kökler çarpılmalı. Yani şöyle kök A ile ancak kök A çarpılırsa A olur. Onu unutmayın. Kök iki yüz elli altı on altı çıktı. on altı bir sayının karesi mi? Evet. Bu da işimize yarar. İki tane olduk şu an. Acaba kök otuz ikiden gelen bir şey var mı? Kök otuz, pardon zaten kök otuz ikiden yaptık biz bunu. Kök otuz iki ile kök sekizi çarptık. Kök e, yüz iki yüz elli altı oldu. Onu yaptık. Başka var mı? Yok. İki tane oluyor. Bunlar da iki ile sadeleştirdiğimiz zaman soru bitmiş oluyor. Altıncı soruya geçtiğimizde elimizde elli dörde kadar yazılı sayı sistemi vardır. Önce X, Y, Z'yi yazalım. Eş kareler makasla keserek tablodan çıkarmış ve bir torbaya atmıştır. Buna göre torbada çekilen bir sayı asal sayı olma olasılığı X e, Ee, tam kare sayı olma olasılığı Y, çift sayı gelme olasılığı Z'dir. bir. Çift sayı dediğimiz şey nedir? elli dört tane olduğuna göre yarısı çift yarısı tektir. Yani yirmi yedi tane çift sayı var. Z belli. Şimdi X'i nasıl yapacağız? Önce Y'yi de yapalım istiyorsanız. Tam kare sayılar birden elli dörde kadar birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi. O zaman en yüksek kareli sayıyı bulursunuz. kırk dokuz. Kimin karesi kırk dokuz? yedinin. O zaman yedi adet de bu olur en son olarak. Şimdi X'e geçtiğimiz zaman X diyor ki asal sayılar. Asal sayılar iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on beş olmuyor, on yedi, on dokuz, yirmi bir olmuyor, yirmi üç. Ee, bundan sonra hep tek gideceği için e, tek sayıları kontrol ediyorsun. Mesela yirmi beş, beşe bölünüyor, atla. yirmi yedi, toplamları dokuz, ona atla. yirmi dokuz, ona al. Şimdi bundan sonra gitmemize gerek yok arkadaşlar. Şimdi yirmi yediyi geçemez belli. Çünkü bir var bir yok manasında olsa bile geçemiyor. Ee, şuradan dolayı, yani bundan sonrası için diyoruz. Ee, ki her zaman bir var bir yok da olmuyor. Yani bütün tekler olmuyor diyeyim. Özür dileriz. Cümleyi daha güzel toparlarsak. Bu x ise yediyi geçti. Demek ki en büyük z. Sonra x, sonra y. Şimdi tabii bu soruda şunu yapması lazım bence. E, yani sanki makasla x'i kesip sonra y'yi geçmiş, sonra z'yi geçmiş gibi olmuş. Bence onun bir tasih edilmesi gerekir. Şimdi elimizde üç dört tane malzeme var. Biri x, biri y, biri z, biri t. Bunların şu kenarlarını şöyle birleştirip bir A oluşturacağız. A hangi iki doğal sayı arasındadır? Bir daha söyleyelim. Karenin alanı, alanla kenar arasında şu ilişki var. Alanla kenar arasında. Nerede? Karede. Kare alan eğer on ise kenar kök ondur. Eğer alan yirmi beş ise kenar kök yirmi beştir. Şimdi mantığın bunun dışına çıkmayacaksınız. O zaman alanı verilmişse kenarını arıyorsanız sadece kök atacaksınız. O zaman üçe kök attığınız zaman x'i bulmuş olursunuz. Yani kök üç. on ikiye kök attığınız zaman kök on iki kenarını bulmuş olursunuz. Kök yirmi yedi, kök kırk sekiz. Mantığı bu kadar basit. Verilen alana kök atarsanız kenarı bulursunuz. Kök üçü yazdık. Şimdi bundan sonra şunu yapmanız lazım arkadaşlar. Aynı kökleri getirmeniz gerekiyor ki işleme devam edelim. Şimdi on iki, şuradaki anlatıma dikkat edin. Bak demek ki aynı kökler toplanacak. Kök on iki, dört çarpı üç, iki dışarı çıktı. üç çarpı dokuz çarpı üç, üç dışarı, üç kök üç diye çıktı.
Kök kırk sekiz dışarı dört kök üç diye çıktı. Topladığınız zaman şuraya bir bir yazalım. dört üç daha yedi, üç daha on, on kök üç. onu içeri alıyorsunuz. on içeri nasıl girer? Kendisiyle çarpılarak girer. Yani yüz olarak girer. yüz üç ile üç yüz. üç yüz. Ee, hangi sayı var? iki yüz seksen dokuz. Yani kök iki yüz seksen dokuz. Dışarı on yedi çıkar. Bir de kök üç yüz yirmi dört var. O da on sekiz. on yedi ile on sekiz arasında olur. sekizinci soruya geçtiğimiz zaman. Şimdi iki bin iki yüz beş Kerem'in T L'si olduğuna göre parasıyla en fazla kaç adet ürün satın alabilir? Bir kere hepsinden bir kere alacağız. Şimdi iki kök beşi yazalım. Şöyle yapalım. K iki kök beş, L üç kök beş, beş kök beş, dört kök beş. Şimdi bunu yazdık. Bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Demek hep kök beş üzerine bina edilmişse demek ki bunun da kök beşi üzerine bina etmeniz gerekiyor. Yani iki bin iki yüz beşi parçaladığınız zaman bölene sadece beşe bölmeniz yeterli. Çünkü beş içeride kalacak. Demek ki diğer kısmı komple çıkacak. Yoksa bunlarla uyumlu bir toplama ya da çıkarma yapılamaz. beşe böldüğümüz zaman dört, yirmi dört, kırk, kırk bir, dört yüz kırk bir. dört yüz olsam yirmi oluyorum. Demek ki dört yüz kırk bir yirmi bir diye düşünmeniz gerekiyor. yirmi bir kök beş lirası var. Şimdi bir kere bunları bir kere aldı. Bir kere satın alması gerekiyor. dört, beş daha dokuz, beş daha on dört kök beş. on dört kök beşi harcadım. E geriye yedi kök beş kaldı. Şimdi ne kadar çok malzeme alacağım. O zaman elimden geldiğince iki ve üçü kullanacağım. Şimdi eğer üçü kullanırsa, ikiyi kullanırsam üç adet alabiliyorum. O zaman bundan iki tane alacağım. Bundan da bir tane alacağım. üç adet buradan geliyor. Bir ilk başta dört adet almıştım. Toplam yedi adet oluyor. Dokuzuncu soruya geçtiğimiz zaman ikinci el satışlarla ilgili bir tablo verilmiş. İkinci el toplam ne kadar e, satış olmuş ona bir bakalım. on üç, on beş, yirmi sekiz, dokuz daha otuz yedi, on iki daha kırk dokuz. Demek ki e, ikinci el burası kırk dokuz adet satılmış sayısal olarak. Derecesini bulalım. doksan, yüz sekiz, otuz altı. Bu üçünü topladığımız zaman on iki bir de elde var. iki yüz otuz dört. üç yüz altmıştan hemen çıkaralım iki yüz otuz dördü. yüz yirmi altı. Demek ki ikinci el yüz yirmi altı derecelik bir alanı kaplıyor. yüz yirmi altı derece bizim için kırk dokuz adetmiş. Şimdi o zaman kırk dokuz adetse soruyu okursanız iki bin on dokuzda kaç adet araç satılmıştır? iki bin on dokuz tamamı, yani üç yüz altmış derece soruluyor. X. Şimdi şöyle yapalım. Birinci çıkış noktamız şöyle olsun. yüz yirmi altı Biz şöyle gösterelim. on dört çarpı dokuzdur arkadaşlar. Biz yazalım. on dört çarpı dokuz. Biraz ezberden yapıyoruz ama başka da çok uzar yoksa. dokuza böldüğümüz zaman kırk olur. on dört ve kırk dokuz aynı anda sadeleşme ya yan yana ya alt alta olacak arkadaşlar. on dört ve kırk dokuz aynı anda yediye bölünüyor. O zaman bura iki, bura yedi olacak. Ee, iki ile kırkı da sadeleşsek yirmi olur. X yirmi çarpı yedi olur. O da bize yüz kırka ulaştırır. Evet arkadaşlar, şimdi Amasya müzeleri hem tarihi panoramanın gelecek yatırımı hem de turizmde hareketi sağlamış için büyük bir zenginliktir. Bu zenginlik kenti kozlarından biri olarak gösteriyor. iki bin on sekizdeki gelen sayısı verilmiştir. Şimdi hepsi iki sıfırla bittiği için ortak olarak o iki sıfırı biz gruba hiç katmayacağız. Önce tüm grubu toplayacağız. üç yüz altmış derecelik tabloya yerleştireceğiz arkadaşlar. Onu da unutmayın. Şimdi aralarında şöyle bir bağlantı kurmamız lazım. dört yüz seksen beşi yazalım. dört yüz seksen beş. iki sıfır yazmıyoruz, onu unutmayın. yüz seksen, dört yüz yirmi. Yazsanız da bir sorun teşkil etmez. Kısa olsun diye yapıyoruz biz. iki yüz yirmi beş. beş beş daha on. on altı, on sekiz, yirmi, yirmi dokuz, bir de elde vardı otuz. dört, on iki, üç daha on beş, üç de elde vardı on sekiz. bin sekiz yüzü üç yüz altmış derece yerleştireceğiz. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şu, sıfırlarla ilgili durumu tartışmanıza gerek yok. Daha basit olarak şöyle diyelim. O bin sekiz yüzü üç yüz altmışa yerleştirmek demek, şu şöyle bir sıfır olmadığını düşünün. yüz seksen üç yüz altmışa yerleştirmek demek. O zaman bir kişi iki derece alıyor demek. Bunu unutmayın. Bir kişi iki derece alacak. Yani şimdi biz mesela gittik dokuz bin yedi yüz bulduk ya da işte burada şıklara göre söylüyorum. sekiz bin beş yüz bulduk. O zaman gidip seksen beşi işaretleyeceğiz. Onu demek istiyorum. Sıfırlarla işimiz yok derken onu diyoruz. O zaman her bir kişi iki derece alacak. Şimdi elimde dört yüz seksen beş kişi var Amasya Arkeoloji Müzesi için. O zaman dört yüz seksen beşi iki ile çarptığım zaman dokuz yüz yetmiş yapar. Şimdi dokuz yüz yetmişe uyan Amasya için mavi doksan yedi olan şunu eledik. Geldik. on sekiz iki ile çarptık. O zaman Sabuncu da Sabuncuoğlu da otuz altı olacak. Sabuncuoğlu otuz altı. Sabuncuoğlu otuz altı demek ki sadece Adana'da var. Devam etmenize bile gerek yok. Gelelim bu soruya arkadaşlar. Amasya sorusunda şimdi Amasya yazısını şöyle yazmış. Boyamış kırmızıya. elli altı A kare eksi iki yüz yirmi dört santimetre kare olmuştur. Şimdi alanların içini sayılıyor. elli altı parça olduğunu göreceksiniz kırmızı yerlerin. O zaman elli altıya böldüğünüz, yani şunu ortak olarak elli altı parantezine alırsanız şu kısmı A kare Şu altıya biraz benzesin. dört olur. Şimdi bu tümü. Bize bir tanesi lazım. O zaman bunu elli altıya böleceğiz. elli altılar giderse a kare eksi dört olur. Şöyle bir tanesi a kare eksi dört. Şimdi diyor ki S ile ilgili şöyle bir şey demiş. Çevresini bir bulalım diyor. Çevresi nasıl bulunacak? bir, iki. Önce uzunları bir sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane uzun. bir, iki, üç. Zaten mecburen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yalnız saymayalım. Evet, sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane uzun, sekiz tane kısadan oluşuyor. Yani sekiz kısa artı uzun. Şimdi kısa şurayı a kare eksi dört diye biliyoruz. Şimdi çarpanlarından biri çevresinin sağ çarpanlarından biri hangisi hangisi olamaz diye soruluyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız o zaman? A kare eksi dört olduğuna göre birinci olayımız burada şunu yapalım arkadaşlar. Bir dakika, şurada bir durduralım.